Ben geldi ya. Benim bilmiyorum şimdi.
Yine her zamanki gibi harika bir sabah. Bugün en yakın dostum Kamil ile birlikte bankaya olan bir milyon Robux borcumuzu ödemek için Brookhaven Bankası'na gideceğiz. Gerçekten karnım çok acıkmış. Mutfağa gidip bir şeyler atıştırdıktan sonra Kamil'i uyandırmak için üst kata çıkacağım. Arkadaşlar bu arada ben YouTube'dan Skibidi Toilet videolarını izlemeyi çok seviyorum. Ve eğer sizler de isterseniz Kamil Mert Akın ve hep birlikte Skibidi Toilet videolarını izlediğimiz videolarda gelebilir. Bu elmanın da tadı çok güzelmiş. En sevdiğim meyve elma. Evimizin burasında da harika bir ağacımız var. Sizlerin de bildiğiniz üzere yeni yıl, yani iki bin yirmi dörde gerçekten çok az bir süre kaldı. Brookhaven'a da çok yakın bir zamanda harika bir güncelleme gelecek ve bu güncelleme için sabırsızlanıyorum. Her neyse hadi Kamil'in yanına yukarıya gideyim. Acaba en yakın dostum Kamil uyandı mı yoksa hala uyuyor mu? Günaydın Kamil'cim.
Sana da günaydın Hayri. Ben de tam harika bir rüya görüyordum ve beni harika rüyamdan uyandırdın.
Vay canına Kamil'cim, gerçekten rüyamı görüyordun. Nasıl bir rüya gördüğünü bize de anlatır mısın?
Hayri, rüyamda bu videodaki harika beş yüz Robux hediyesini kazanmıştım ve kendime Brookhaven Premium alıyordum.
Vay be Kamil, bu rüya gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlar eğer siz de beş yüz Robux hediyeyi kazanmak istiyorsanız bu videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve yorumlara Roblox isminizi yazmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, Hayri doğru söylüyor, sakın ben şanssızım bana gelmez demeyin, belki size de gelebilir.
Kamil ben elimi yüzümü güzelce yıkadım, buyur sen geç, sıra sende.
Teşekkür ederim Hayri'cim, birazdan Brookhaven Bankası'na bir milyon Robux götüreceğiz, öyle değil mi?
Evet Kamil'cim, Robux'lar giyinme odasındaki kasamızın içinde duruyor. Hadi çantayla birlikte Robux'ları alalım da aşağıya inelim, bir şeyler atıştırırız, daha sonra bankaya gideriz. İşte burada tam tamına bir milyon Robux var Kamil'cim.
Tamam Hayri'cim, peki arabamızın benzini var mı?
Tabii ki de var arabamızın benzini. O kadar çok Robux var ki çok ağır ve taşıması gerçekten çok ağır.
Şanlı tarihlerin destansı karşılaşması TOGG'da. Ayda doksan dokuz liradan başlayan
Dolu çantayı bana verin.
Efendim lütfen sakin olun. Biz bu Robux'ları size veremeyiz çünkü bu Robux'ları Brookhaven Bankası'na götürüyoruz.
Ben onu bunu anlamam.
O Robux'ları istiyorum çünkü onlar ile kendime yeni bir PlayStation beş alacağım.
Lütfen bizi rahat bırakın. Biz bu Robux'ları kazanmak için çok çalıştık ve şimdi siz bunu almak istiyorsunuz.
Şimdi sen bana o Robux'ları vermezsen senden
Rahat rahat suç işleyemez. Sizin adınız ne bakalım çocuklar?
Yakışıklı güvenlik abi, benim adım Hayri ve en yakın dostumun ismi de Kamil. Bizi kurtardığın için seni bizim eve davet etmek istiyorum. Lütfen bizi kırma ve bizim eve gel.
Bilmem yapsak mı? Güzel olabilir.
Yaşasın yakışıklı güvenlik abi bizim eve geliyor. Bu olayın gerçekleştiğini Mert ve Akın'a anlatsak kesin bize inanmazlar ve şaka yaptığımızı sanarlar.
Gereksiz çabalar artık ne fark eder?
Doğru diyorsun abi, boşu boşuna onlara anlatmama gerek yok zaten, inanmazlar.
Yakışıklı güvenlik abi, işte en yakın dostum Kamil ile bizim evimiz burası. Sence nasıl bir ev, güzel mi?
Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama.
Abicim tamam anladık, sen çok zenginsin ama bence bizim evde hiç de fena değil. Bu söylediğinden dolayı açıkçası biraz kırıldım.
Abicim senin şu harika ah sana vah sana şarkın Hayri ve benim en sevdiğimiz favori şarkımız ve en büyük hayalimiz bu şarkıyı seninle birlikte konser vererek söylemek. Bunu bizim için yapar mısın?
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda güzel olabilir.
Abi sen ne kadar iyi bir insansın. Bizim en büyük hayalimizi kabul ettin konserden önce. Bize son bir kez kelepçe şovu yap da gözlerimiz neşelensin. Çok teşekkür ederiz abi. Hadi konseri yapacağımız mekana gidelim.
Bitti bahaneler.
Tükendi cümleler, güldüğüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker.
Dert değil olma sana yetti bunlar bana. Düşman demiştin haline baksana. Dert değil olma sana yetti bunlar bana. Düşman demiştin haline baksana.
Ah sana vah sana.
Arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Yakışıklı güvenlik abi, bizi bugün hırsızdan kurtardığın ve en büyük hayalimiz olan senin ile sahnede ah sana vah sana şarkısı söylemeyi gerçekleştirdiğin için sana minnettarız.
Önemli değil çocuklar. Hayalinizi gerçekleştirdiğim için ben de çok mutluyum. Bugün sizin için yapmamı istediğiniz son bir şey var mı?
Yakışıklı güven...
Medya fenomeni.
Arkadaşlar sizler yakışıklı güvenlik abimiz ile daha fazla Roblox Brookhaven videosu görmek istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda bunu bize söyleyebilirsiniz. Sen de videolarda bize eşlik etmek ister misin abicim?
Bunu seve seve yaparım çocuklar.
Oh be arkadaş, uzun bir yolculuk sonrası sonunda tekrardan evimize geldik. Bizi evimize bıraktığın için çok teşekkür ederiz yakışıklı güvenlik abi.
Hadi şimdi size son bir kez kelepçe dansı yapıp gideceğim.
Yiğit, biz kaç Ekim'deyiz? Ekim.
Sana her şeyi unutmayın.
Gece.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler.